Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere hareketli bir eser vereceğim. Sille oyun havası. Evet, Re karar çalacağız. Alt telimiz boş. Si sesine akord edilmiş durumda. Öncelikle eseri her zaman olduğu gibi baştan sona çalıp basit bir şekilde basite indirgeyerek sizlere vermeye çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak da en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, öncelikle eseri baştan sona çalalım. Daha sonra basit bir şekilde dersini işleyelim arkadaşlar. Evet, temel hatlarıyla eseri bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi sözlerin akışına göre, söz kısımlarına göre başlayarak baştan sona eseri temel hatlarıyla çalalım. Orta tel boş, es vererek Si bemol iki Do Re'den gireriz. Yani Es, Si bemol ikiyi vurup Do'yu alttan çekip Re'de üç Ankara yapabiliriz. Yani Es, Si, Do, Re'de üç Ankara. Tekrar alalım. Es, Si, Do, Ankara, Ankara, Ankara. Dilerseniz bu Ankaraları, yani Ankara şeklinde vuruşlar atmak yerine şu şekilde de çalabiliriz. Yani altı vuruş yapabiliriz ya da üç Ankara. Evet. Hemen ardından tekrar Es vererek Si bemol ikiyi vurup Do'yu alttan çekerek bu kez Re'ye iki vuruş yaparız. Yani Es, Si, Do, Re, Re. Özetlemek gerekirse Buraya kadar geldik. Hemen do'dan devam ederiz ve si bemol ikiden do, si, do, la, sol. Yani do'ya vurup si bemol ikiye vurup do'yu alttan çekerek do, si, do, la, sol. Evet. Do, si, do, la, sol. Hemen ardından yüzük parmağı la'dan ya da işaret parmağıyla da devam edebiliriz. İki Ankara yaptıktan sonra tek vuruş yaparak sol, fa, sol, fa, sol yaparız. Yani evet, la'da iki Ankara, hemen ardından la'ya tek vuruş yapıp yüzük parmağını sole getirip ve fa'dan sol, fa, sol, fa, sol. Tekrar alalım. Evet. Ankara, Ankara, tek vurup solde bıraktık. Sonra aynı sistem solde vurup fa ve mi bemol ikide aynı hareketi yaparız. Evet. Tekrar alalım. Solde bir, bir vurup sol, fa, mi, fa, mi, fa. Mızrap vuruşlarına dikkat edin arkadaşlar. Sol, fa, mi, fa, mi, fa. Yani solü bir vurduktan sonra fa'dan itibaren mi bemol ikiyi vur çek yaparak evet, sol, fa, mi, fa, mi, fa. Hemen ardından aynı teknikle fa'da bir vurup mi bemol ve re'de aynısını uygularız. Buraya kadar geldik. Yani la'dan almak gerekirse öncelikle iki Ankara yapıp sonrasında bir vurarak, tekrar bir vurarak, tekrar bir vurarak, yani Ankara, Ankara'dan sonra la, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, re, mi. Buraya kadar geldik. En son do'da iki vuruş yapıp yüzük parmağıyla da fa'da bir vuruş yapıp mi bemolü üst alt yapıp re'de bitiririz. Yani do, do, fa, mi, mi, re. Evet. Do, do, fa, mi, mi, re, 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 re. Bu şekilde burayı tamamlarız. Burayı tekrar bir toplayalım. La'dan itibaren arkadaşlar. Bura aynı zamanda bu la'dan yukarı doğru çıktığımız yer aynı zamanda nakarat kısmıdır. Evet.
Tekrar alalım. Ankara, Ankara yaptıktan sonra bir vurarak La, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, re, mi, do, do, fa, mi, mi, re. Burada hem mi bemol iki hem de mi bemol seslerini kullandık. Baştan buraya kadar bir toparlayalım arkadaşlar. Es, si bemol iki, do, re'den gireriz. Es, si, do, Ankara, Ankara, Ankara. Es, si, do, re, re, do, si, do, la, sol. Hemen ardından yine la'da Ankara yaparak yaptıktan sonra la'dan itibaren la, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, re, mi, do, do, fa, mi, mi, re. Sanırım temel hatlarıyla buraya kadar anlaşılmıştır eser. Bir de şöyle bir ipucu vereyim. Biz burada la'dan yukarı doğru çıktığımız nakarat kısmında, aynı zamanda saz kısmıdır burası. Burada şöyle de çıkabiliriz. Evet. Bu da değişik bir renk olur. Bu şekilde de çalabilirsiniz. Eserin hızını biraz düşürerek, tempoyu düşürerek daha yavaş, daha düşük hızlarda da çalabilirsiniz eseri arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de unutmadan hatırlatayım. Diyelim baştan sona eseri çaldık. iki üç tur çalabilirsiniz. Sözleri okumaya başlayacağımız zaman si bemol iki do re'den iki defa giriş verebiliriz. Yani Es, si bemol ikiyi vurup do'yu çekerek re'de Ankara. Es, si, do, Ankara. Es, si, do, Ankara. İki defa bu girişten sonra en baştan tekrar başlayarak üzerlerine sözlerini okuyabilirsiniz. Sanırım eser temel hatlarıyla anlaşılmıştır. Benzer videolarımızın devamlılığı için bizlere destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuza beğeni bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak sizler için hazırlamış olduğumuz yeni çalışmalarımıza anında ulaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Başarılar. Hayırlı günler.